Sevgili günlük, dokuz Kasım iki bin yirmi bir. Staja gittim. Güzel miydi? Güzeldi. Fena değildi bugün. Ee, dönerken ee, motoru verdim Nihat Usta'ya. Bakalım ne kadar fatura çıkaracak kim bilir. Maddi olarak zaten dipteyim. Ee, öyle yani. Bugün Başak gitti ya. Evde mesela odamın penceresi açık, kapıyı açarken hep dikkatli oldum. Kediler gelip çıkar der. Bir kedileri de götürdü. Ee, insanın alışık olduğu birisi evden gidince bir süre yokluğuna alışamıyor galiba. Başak da mesela ara ara geliyordum. Başak'ı arayasım geliyordu. Evde olmadığı aklıma geliyordu. Kediler mesela artık evde yok. Bir süre o aklıma gelecek. Anneannemde de aynısı oldu. Öldüğü günün ertesi günün sabahında uyandığımda varmış gibiydi sanki, ne bileyim, neyse. Hiç böyle şu duygusal konuları açamayacağım şu saatte çünkü sa- sabah dersim var, o yüzden erkenden zıbaracağım. Hmm. Ne yaptım bugün? Bugün başka bir şey yoktu ya. Güzel bir gündü bence genel olarak. Her ne kadar dipte de olsam güzel bir gündü. Ee, birkaç kıyafet söyledim işte internetten. Umarım güzel gelir. Ee, öyle. Neyse yarın e, yeni bir günde, yeni bir macerada görüşmek üzere diyeyim. Hoşçakal.